Evet arkadaşlar, Maestro X iki modelimiz av tüfeğimizin e, söküm takım videosunu yapacağız. E, başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce el kundağının somununu e, sökeceğiz. El kundağı somununu söktük. Daha sonra el kundağını yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra namlu sabitleme somunumuz var. Namlu sabitleme somununu da yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra el kundağı somunu pasosundan da geçirip yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra namlumuzu çıkarmak için şöyle birkaç defa çekip bırakırsanız rahat bir şekilde çıkacaktır. Bu şekilde namlu yerinden oynadığı için takılma olabilir. Şöyle namluyu yerinden çıkardık. Daha sonra arkadaşlar burada mekanizmamızın kolu biraz geriye ittirip mekanizmamızın şifresi var. Kurma kolu ile mekanizmanın şifresi var. Şifreyi bulduğumuz zaman çok rahat bir şekilde yerinden çıkar. Daha sonra mekanizmamızı söküyoruz. Söktük. Bu şekilde ayırdık. Daha sonra temizlemek istediğiniz yerleri, yağlamak istediğiniz yerleri güzelce yağlayıp temizlerseniz ee, sorun olmaz. Bu kadar yeterli. Şu şekilde bu parçaları da mekanizmasını, kolunu, ama en çok temizlemeniz gereken bölge, en çok kirlenen bölge pistondur. Çünkü piston e, gazdan dolayı, buradan çıkan barut gazından dolayı çok çabuk kirlenen bir parça. O yüzden bunu ne kadar temiz tutarsanız tüfeğiniz o kadar sağlıklı, uzun ömürlü olur. Onu da söyleyeyim, bilgi olarak verelim. Şimdi siz de benim gibi tüfeği komple söküp, söküp parçaladıysanız şimdi tekrar toplama kısmına geçelim. İlk başlangıçta e, icra yayını takıyoruz. İcra yayını yerine taktık. Daha sonra kol ve kol borusunu. Şimdi e, kolumuzda şurada iki tane dişimiz mevcut. Burada da o iş, dişin gireceği oyuklar mevcut. Burada şu şekilde dişler geçecek şekilde takıp biraz bastırdığınız zaman çok rahat bir şekilde yerine oturur. Biraz da sağlam tutar. Ee, daha sonra mekanizmayı yerine koyuyoruz. Mekanizmayı yerine oturtup şöyle ileri geri hareket yapıp yapmadığını kontrol edelim. İçinde pislik kalmış mı? İşte değen, temas eden bir şey var mı? Kontrol edelim. Daha sonra mekanizmayı geri rayına oturttuğumuz zaman şöyle kurma kolunu hemen takarsanız daha rahat edersiniz. Gene şifresini ayarlamamız gerekiyor. Burada şifre e, şeyimiz var bir tane. Tümseyimiz var. Bunu Yukarıya bakacak şekilde şöyle bastırırsanız tık sesini duyarsınız. Tık sesini duyduğunuz zaman zaten kurma kolu yerine oturmuş demektir. Buradayken, yani namlu takılı değilken şöyle geriye çekip bırakmayın arkadaşlar. Buraya zarar verirsiniz pencereye. İster istemez burada boyası bozulur, çizilir. Ee, hoş bir görüntü olmaz. Tüfeğiniz çalışır ama görüntüsünü bozar. O yüzden e, namluyu taktıktan sonra bu geride kalır. O yüzden sorun olmaz ama namluyu takıncaya kadar bunu geriden bırakmamak lazım. Pistonu kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Piston birkaç defa e, unutan arkadaşlar olmuş. Tüfeğimiz çalışmıyor dediler. O yüzden bunu özellikle söylüyorum. Pistonumuzu yerine takıyoruz. Daha sonra bu şekilde namluyu yerine takıp mekanizmayı şöyle geriye çekerseniz namluyla birlikte biraz daha rahat olur. Ya da şöyle hareket ettirerek sağa sola bu şekilde oturacak. Buraya elinizi sıkıştırmayın. Bu şekilde namlu yerine oturdu. Rahat da hareket ediyor. Bu işlemi yaparken şuraya elinizi sıkıştırabilirsiniz. Sıkıştırmayın. Daha sonra bunu yaptıktan sonra namlu sabitleme somununu takıyoruz. Şu şekilde namlu yerine tam oturacak şekilde üstten bastırarak çevirirseniz daha rahat olur. Çok böyle aşırı sıkmanıza gerek yok. Zaten böyle baskı uygulayıp çevirdiğiniz zaman yerine oturacaktır. Daha sonra el kundağımızı takıyoruz. El kundağının içinde e, burada bir tane plastik parçamız var. Bunu da düşürmeyin. O zaman el kundağı yerinden oynar. Sıkışma yapabilir. Bu şekilde kanala oturttuğumuz zaman tüfeğimiz çok rahat bir şekilde hareket edecek arkadaşlar. En sonunda el kundağı somununu takıyoruz ve montajımız tamamlandı. Kontrol amaçlı artık şöyle birkaç defa çekip bırakalım. Tüfeğimiz rahat bir şekilde çalışıyorsa, ee, şunu da şöyle göstereyim. Diyelim ki tetiği düşürdük. Geriye çektiniz, geride kaldı. Bu bir sorun değil. Buradaki düğmeye basmanız gerekiyor ki tüfek kurulma vaziyetine gelsin. Şu anda tüfeğimiz atışa hazır. Ee, Maestro X iki modeli av tüfeğimiz. Ee, herhangi bir sorun olursa gene bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, elimizden geleni yaparız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.